Fuarda görüşürüz. Arkadaşlar fuara gidiyoruz. Son otuz iki dakikamız.
Biraz bas şu fuara gidelim artık be. Pardon, pardon, pardon.
<laughs> Oğlum orası göl olmuş lan büyük ihtimal.
Çok heyecanlıyım.
Abi ne çekeceksin ya trafikte? Açma şu kamerayı, batarya bitiyor, S D kart doluyor. Boş boşuna yer kaplıyorsun ya. Abi niye açtın? Niye niye? Niye açtın?
Ben eve gidiyorum.
Hadi in ha. Yaktım dört lira, hadi defol. Evet arkadaşlar, şimdi sonunda fuara geldik.
Fuara gelebildik. İlk durağımız K T M.
Bayram çocuğu gibi heyecanlı. İlk fuar mı senin?
Evet, ilk fuarı.
Tamam. İlk durağımız K T M arkadaşlar. Çok kalabalık bugün. Yanımızda da Naci ile Oğuz var. Oğuz benim çocukluk arkadaşım. Naci de baş belası bir takipçi, bırakmıyor peşime.
Vay.
Geziyoruz kardeşim. Arkamda devam. Gel gel, ayıp ediyorsun. Naci baldan tatlı ya. Şöyle bir baştan başlayalım. Ya aslında şimdi arkadaşlar burada Duke'lar falan var. Adventure'lar var bildiğiniz gibi. Güzel makineler. Şöyle bir hızlıca bir bakalım hepsine. Bunlar benim çok dikkatimi çeken makineler değil açıkçası. Ama şimdi K T M'in birazcık köşesinde çok güzel makine var. Onu göstereceğim size. Durumlar bu şekilde. Burada ne varmış? Pardon, Super Duke G T'ymiş. Devam edelim.
Ben üç doksan merak ettim.
üç doksan merak ediyormuş arkadaş. Hemen gösterelim sana üç doksan. iki yüz elliymiş. Pardon. Bu üç doksan mı acaba? Aa kanka ne haber? <laughs> Nasıl gidiyor?
Video, videoda mıyım abi?
Videodayım. <laughs> Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. üç doksan burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fena değil. Fena değil ama çok ilgimi çekmiyor. Asıl makineyi göstereceğim sana.
Hadi.
Asıl makine gerçekten beni mest eden makine. Bak şimdi <laughs> tekeri alacağım.
Al bakalım tekeri. <laughs> Teker nasıl yapılır?
<laughs> Değil mi? Görüşürüz.
Teker nasıl yapılır?
Teker?
Nasıl yapılır?
Teker nasıl yapılır?
Aa, bir şey söyleyeceğim. Bizde öyle şeyler yok arkadaşlar ya.
Yok, aynen. Kanala yanlış gelmiş. Başka kanallara. <laughs> Şimdi arkadaşlar Bir yüz bin olalım da şu makineye biraz daha hızlı kavuşalım. Bu gerçekten bir cadde motoru. İnanılmaz keyifli bir motor. Türkiye'de ne hikmetse çok kullanılmıyor, bilinmiyor. K T M anlamadığım şekilde çok az getiriyor bu makineden Türkiye'ye. Bunu yaygınlaştırmamız lazım süpermoto kültürünü. O yüzden biraz destek olun da alalım şunu. Çok istiyorum. Yemin ederim çok istiyorum.
Abi.
Önde üç yüz yirmi milimetre diskimiz var.
Hmm.
Arkada da iki yüz kırk milimetre diskimiz var. Bak devam ediyorum. Sele yüksekliğimiz sekiz yüz doksan iki milimetre.
Tam sekiz yüz doksan iki mi?
Tam abi, tam. Çok önemli bu bilgiyle yeni alacağım motorların sele yüksekliğine
Bana uymuyor ya.
Bu debriyaj e, ma- markası ne, debriyaj markası?
bak detaylı. Abi A P T C kaydırma debriyaj <laughs> dünyada bir numara.
Tamam.
<laughs> Hadi devam. Şimdi Husqvarna'ya geldik arkadaşlar. Oğuz'la kavga ediyorum. Diyor ki bu motorlar estetik değil. Bense bayılıyorum. Yani nesi estetik değil abi bu motorun?
Zaten motordan bir estetik, estetiklik beklemek yanlış bence.
Tamam, neden? Neden?
Çünkü yani bunu alacaksın, dağ bayıra vuracaksın. Doğru değil mi?
Ya ama bunlar cadde abi, cadde.
Tam cadde içinse eğer
Ha, cadde içinse ben bunu sürmem diyorsun.
sürmem abi. Yani bir kere şu, şu, şu tasarım var ya abi, şu.
<laughs>
Ben
Çok...
Ağlıyor abi.
yani yine de AutoCAD'de daha iyisini çizerim yani. Bayağı köşeli bir şey yani.
Bunlar süpermoto duygusunu bilmiyor abi.
Dediğin şeyi kaplamak.
Bilmiyor. Benim B M X'in motosiklet hali bu.
Tamam.
B M X'in motor takmışlar vermişler, anladın mı?
Değil abi, değil.
Sana M T sıfır dokuz S P hayırlı olsun.
Aynen öyle. Aynen öyle.
A Apache de değil ama anlamadım neden. <laughs> Apache diyecektim, o da değil.
M T dokuz kullanan a- takipçilerine ne dedin sen?
Bir şey diyeceğim. M T serisini kullananın kanında Apache'lik var ama zaten. Ben Apache değil miyim? Ufaktan var be, ufaktan. Ha?
Çılgınlık diyelim.
Çılgınlık diyelim. Devam edelim. Burada yedi yüz birin Enduro'su var. Oğuzcum bir şöyle gel bakayım. Bu yedi yüz bir Süpermoto, bu da yedi yüz bir Enduro büyük ihtimal. Doğruyum değil mi? Aynen, tamam, doğru.
Evet, Enduro.
Yani bu da olur, bu da olur, fark etmez. İkisi de güzel makine. Benim gerçekten hayallerimi süsleyen makineler. Fena aletler değil. Husqvarna da garip marka. Bence bu markaların birazcık reklam işini arttırması lazım. Çok insanın altında bu makineleri görmemiz lazım. Birazcık medyada eksikleri var sanki.
Sen Husqvarna dört yüz birden çok memnun kalmıştın.
Eksikleri var.
dört yüz bir çok keyifliydi bu arada. Linki bırakıyorum yukarıya.
Bak bu ne?
Aynen ha. Ya, arkadaşlar şu anda Yamaha'nın aynısını gördüm. M T yirmi beşin birebir aynısı diyebilir miyiz?
Aynısı abi.
Neymiş burası? Arora.
Tıpatıp aynısı.
Tam senlik motorlar moruk. Tam senlik.
Çin malı olduğu için mi abi yani? Neden? Ben ben değiştirdim arkadaşlar.
<laughs> Çin hastası.
R yirmi beş aldım. Daha ne yapayım?
R yirmi beş abi. Abi bir şey diyeyim mi? Renklerine kadar aynı be.
Abi bir şey söyleyeceğim. Burada Kawasaki var.
Bir şey diyeceğim.
Bu ne?
Şunu gördün mü?
Şurası M T.
M T'de de logo burada değil mi?
Aynen.
İnanılmaz gerçekten.
Burada Kawasaki.
Ama asıl makineler burada tabii ki. Onlar görmüyor. Farkında değil. Düşürme motoru. Yakışıyor sana ha bu tarz makineler. Yakışıyor yakışıyor. Kaskında da uydu. Vizörün rengiyle şunlar da aynı. Fena değil.
Hocam abi.
O zaman devam. Hemen geliyorum kanka bir saniye. Şu anda Kuba, R K S, Benelli ve Segway'deyiz. Bir takipçilerle selamlaşalım.
Merhaba.
Ceket güzelmiş. Nasıl gidiyor?
Eyvallah abi, senin de. İyi abi, sen nasıl gidiyor?
Fotoğraf çekilmek yerine direkt videoyu koyayım. Anımız kalsın.
Olur.
Olur, olur.
Mantıklı değil mi?
Olur. Biz aslında dört yüz elli S R için e, ön bir gösterim.
Heh. Ne haber? İyi, nasıl gidiyor? Merhaba, eyvallah. Ben gidiyorum.
Allah Allah ya.
Görüşürüz.
Kayıt akıyor. Gigabyte doluyor, hard disk parası fazla. <laughs> Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi.
Buralarda mısınız? Tamam, görüşürüz yine. Az evvel söyledim zaten nerede olduğumuzu.
Evet.
Motorları gezmeye başlayalım.
Başlayalım.
Korktuğumuz yerdeyiz. Şimdi ablanın yanındayız.
<laughs> Naci'nin en sevdiği yerdeyiz.
<laughs>
<laughs> Şimdi burada R K S'nin gördüğünüz gibi skuterları var. Bak size çok enteresan bir şey anlatacağım. Aysima gel. Buradan bir desteklerimizi iletelim.
Evet, iletmemiz gerekiyor. Annem elli iki yaşında. Kızı motor kullandığı için tedirgin olup motor kullanmaya başladı.
Bunun için bir like be. Bir like gerçekten yani.
Gerçekten elli iki yaşında.
Kaç yaşında? elli iki yaşında. Aldığı motoru da gösterelim hemen.
Burada.
Hangisi? Bu mu?
Buradayız. R K S iki yüz iki.
Evet, buradan gerçekten annene selamlarımızı ve gururumuzu iletiyoruz.
Kesinlikle. Yani motor kullanmaktan korkup endişelendiği için motor öğrenen ilk insan <laughs> olabilir.
Ve şimdi kızıyla aynı duyguları paylaşıyor değil mi?
Evet, bana hani tedirginim, heyecanlıyım diyor ama aldığı ilk gün trafiğe çıktı. Böyle de bir gerçek var. Ben o kadar cesaret edememiştim açıkçası.
Anne cesareti. Güzel makine almış ama fena değil.
Helal olsun. Evet ya, keyifli gözüküyor baksana.
Grace iki yüz iki değil mi?
Evet, doğru.
Fena değil. Şimdi Kaan Elektronik'e doğru devam ediyoruz. Saat ikide söz vermiştik standta olacağız diye. Kaan Elektronik'e çok az kaldı. Şurası galiba. Ne var ne yok bakalım. Nasıl gidiyor?
Hoş geldin. İyi ya, seni sormalı.
<laughs> Kardeşim. Metlerfly. <laughs> Nasıl gidiyor?
Motordayım. Ben seni takip
Eyvallah.
Volkan Bey.
ediyorum.
Öyle mi? Eyvallah.
E, Eray Bey'e özel bir partiye çevirelim şurayı.
Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Eyvallah. Nasıl gidiyor?
Geliyor. Biraz
Ben gidiyorum Metlerfly. Görüşürüz. <laughs> Çok iyi. Tempoyu arttırdık arkadaşlar. <laughs> Ama nasıl tanıtım yapacağız abi bu müzikle?
Biraz dans edelim sonra.
Tamam. Güzel bir stand. Kaan Elektronik'te şu anda normal modumuza giriyoruz. Abi stand çok güzel, hareketli, güzel bir yerdesiniz.
Teşekkür ederiz.
Güzel ağırladınız, enerjik. Benim kanala yakışır bir karşılama oldu. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Biz aynen sana özel yaptık.
Bu arada gönderdiğiniz ekipmanlar çok kullanışlı, çok güzel. Gerçekten teşekkür ederim. Hemen arkaya da ekliyorum. Tüm ürünlerde Eray Topluoğlu on yazarak yüzde on indirim var.
Aynen. O, o kodu kullanarak tüm ürünlerde, yedek parçada, interkomda, telefon tutucuda, her şeyde yüzde on indirim var.
Evet. Geliyor, müzik geliyor.
Geliyor, patlatacak. Birazdan sen ekranda çıkarsın.
<laughs> Abi bizi kovacaklar yemin ederim. <laughs> Bir şey diyeceğim.
Evet. Ben sesi kısayım, duyulmuyor.
Aynen. Bir şey diyeceğim. O ses bundan mı geliyor?
Evet. O ses bundan geliyor abi.
Abi şaka yapıyorsun ya.
Buradan geliyor abi.
İnanılmaz.
Böylece buradan Goldwing Kadir'in de reklamını yapalım.
Abi bir sohbet edelim şunu kısın ya. Şimdi bir şey diyeceğim.
Evet.
Kaan Elektronik ne satıyor abi? Ne yapıyor tam olarak?
Abi biz ne satıyoruz? Gel sana şöyle standın dışından göstere göstere gidelim.
Gel gidelim. Kaan Elektronik'te ne var? Çiçeklerimizi alalım. Evet, Kaan Elektronik'i gezmeye <laughs> başladık arkadaşlar.
Bizim olayımız K N Master Intercom markası. Türkiye'nin en çok satan Intercom markası.
Ben de kullanıyorum, fena değil.
Olayımız bu. Fena değil mi? altı bin kullanıyorsun be.
Aynen.
El insaf, çok iyi can.
<laughs> Yok harbiden değil. Ya fiyat performans olarak çok iyi bir ürün gerçekten.
Ya şaka yapıyorum. Aynen, kesinlikle öyle yani.
Evet.
Intercom denince akla geliyor K N Master biraz.
Kesinlikle şu ürün mesela K N iki bin elli abi. Bak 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 ekranı çek. Bak havuzda kullanılıyor o ürün şu an, görüyor musun?
Oo, bayağı iyiymiş ya.
Bak havuzun içinde. Biz bu ürünü abi kuryelere özel yaptık. Yani kuryeler kesinlikle en zor şartlarda ürünü kullanıyorlar.
Yağmurda, çamurda, suda, karda, kışta akıyor değil mi?
Biz de K N Master olarak tüm ürünlere garanti veriyoruz ve ürünlerimizin sorunsuz olması gerekiyor.
Arkasındasınız ürünlerin. Bak bu önemli.
Arkasında olduğumuz için ürünün de sorunsuz olması gerekiyor. Balatasıydı, telefon tutucusuydu, bandanasıydı, elcik korumasıydı, lastiğiydi, her şey yüzde on indirimle alabilirsiniz.
Hızlı geçmeyelim burayı.
Tamam.
Arkadaşlar ben de motosikletime Yamaha X R yedi yüz için Kaan Elektronik'ten ne almıştım? Zincirimi sizden aldım.
Aynen, sen D I D zinciri aldın, dişli aldın, balata aldın.
Ön dişlimi, arka dişlimi de sizden aldım. Ekibi tamamladım.
Aynen.
Bir tek Yamaha'ya gelip taktırmak kaldı.
Aynen öyle. sekiz dokuz mar...
Ha, akü de aldım sizden.
Ay doğrudur. Aynen Yuasa aldım.
Yuası bir de kaliteli yani.
Mesela en iyisi Yuasa zaten.
Aynen.
sekiz dokuz marka satıyoruz. Yuasa var, Bosch var, hepsi var.
Ben bu güzel ağırlama için ve güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Yavaştan biraz daha dolaşmaya gidiyorum.
Tamamdır.
Kaan Elektronik gerçekten sıcak, samimi bir marka. Çok doğal, içten bir şekilde söylüyorum.
Teşekkür ederiz. Kesinlikle.
Hepinize de ayrıca tek tek teşekkür ederim tüm ekibe. Metler Fly! <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Kaan Elektronik'e geldik ve gidiyoruz. Herkese teşekkür ediyorum gerçekten buradan. O zaman fuarın diğer markalarından, modellerinden devam edelim. Hadi bakalım, hızlıca ilerlemeye devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar Kawasaki standındayız. Baştan şöyle motorları incelemeye başlayalım. Aysima gel beraber değerlendirelim hepsini.
Değerlendirelim.
Burada Z dört yüz var gördüğünüz gibi. Fena değil, dört yüzlü klasmanında çok motosiklet yok. Z dört yüz birazcık piyasayı karıştırabilir. Sürmek lazım, incelemek lazım. Tasarımı fena değil. Kalıplı bir yapıya sahip gördüğünüz gibi. Yine çıkıntılı parçalar, hatlar.
Zaten öndeki o keskin.
Aynen, keskinlik Kawasaki hatları devam ediyor. Şöyle gösterirsek.
Bir oturayım istersen öyle gör.
Otur istersen bir bakalım nasıl duruyor. Asıl alet burada, ona geleceğiz. Oturmayı falan yazmıyor değil mi? Yazmıyor. Otur bakalım.
Çok güzel bence.
Evet, fena değil. Geç abi, sıkıntı yok ya. Eyvallah.
<laughs>
Asıl alet yanında tabii. Gel buna bakalım. Şimdi aynen.
Asıl ben onu istiyorum.
Şimdi arkadaşlar Z altı yüz elli, Z altı yüz elli R S. Bildiğiniz gibi X R yedi yüz sürüyorum ve X R yedi yüze aşırı benzeyen bir makine. Tasarımı da gerçekten yani hafife alınacak bir şey değil.
Tasarımı çok güzel.
Gerçekten güzel. Şurada hatta farklı bir rengi var. Şu galiba. Ha, bu dokuz yüzlü aynen. dokuz yüzlü çok daha iyi bu arada. Şöyle bir göstereyim.
Burada X S R dokuz yüze çok benziyor.
X R dokuz yüze bayağı benziyor aynen. Hafife alınacak bir tasarım değil. Bence şık bir tasarım. Siz ne düşünüyorsunuz? X S R dokuz yüz mü tercih edilir, bu mu tercih edilir? Bence yorumlara belirtin.
X S R'ın yeri ayrı.
X S R daha iyi.
<laughs>
Sence? Bu mu daha iyi?
Bilmiyorum. Şu an canlı canlı bayağı bir hoşuma gitti.
Abi sen de bizim zevkler bir tık uymuyor sanki ya. Naci, dokuz yüz mü bu mu?
Uyuyor uyuyor.
X S R.
Seni kırmak istemem ama yani gerçekten bu...
Hayır, do- doğal ol. Kawasaki diyorsun.
Binmedim, bilmiyorum.
Evet.
Mesela senin motora bindim ama yorum yapmayacağım abi. Buna binersem, buna binersem yorum.
Tamam peki, ben anladım. Ben anladım seni.
Kawasaki fena değil. Şöyle bir devam edersek gelsene arkalara doğru.
Hadi gidelim. Yere çıkmak istiyorsun, koşmak istiyorsun motorunla. Hani bunlar K T M'le kapışır mı? Nedir olayı? Bana biraz açıkla.
Kapışırlar. Bu K X serisi gerçekten dünyada çok meşhur bir seri.
Tamam.
Çok dayanıklı bir motor bloğuna sahip. YouTube'da zaten bu modeli yazdığında yurt dışında çılgınlar gibi dağda bayırda süren insanlar var bu motorları.
Ama sürekli K T M'le karşılaşıyoruz o noktada.
Ve ayrıca fark ettiysen önünde farları yok. Çünkü bunlar street legal değil. Yani sokak için değil.
Ciddi misin?
Tamamen pick-up'ını yükleyip ormanda sürülen makineler diye tahmin ediyorum. Emin ol güzel aletler yani. Zevki bambaşka. Tamamen pistte, sürüşte, cross parkurunda. Devam edelim. Burada Kawasaki'nin bir tane racing makinesi var.
Ninja altı yüz elli.
Ninja altı yüz elli. Bu da popüler yurt dışında bayağı. Yani şöyle bir sorun var Kawasaki ile alakalı. Gelsene be. Şimdi Kawasaki gerçekten güzel bir marka ama bence Türkiye marketinde, pazarında çok bilinmiyor demek istemiyorum ama çok tercih edilmiyor.
Neden böyle?
Aslında güzel makine üretiyorlar. Benim düşüncem şu yönde, işim de bu olduğu için bence bu işler pazarlamayla, sosyal medyayla alakalı. Kawasaki bu konuda birazcık zayıf kalıyor bana sorarsan. Güzel marka, tasarımları güzel ama çok göz önünde değil sanki.
Ama güvenilir mi?
Yani bence güvenilirdir.
Sürüş açısından söylüyorum.
Yani bizim ülkemizde çok olmasa da yurt dışında inanılmaz bence bir marka. Marka değeri yüksek olan bir marka.
Kesinlikle o yüzden. Hani benim aklıma e, motor değiştireceğimde ya da kaliteli bir şey almak istediğimde Kawasaki ilk üç sırada geliyor. Hani.
Ya kesinlikle geliyor. Sadece bizim ülkemizde geliyor mu o biraz muallak.
Evet, doğru söylüyorsun.
Aynen.
Kawasaki'yi gezdik. Bakalım sonraki start ne olacak?
Vespa standından devam ediyoruz. Seviyor musun Vespa'yı?
Çok seviyorum.
Güzel, tatlı değil mi? Şimdi buradan bir spoiler verelim takipçilere.
Gerçekten çok Hadi verelim.
Arkadaşlar yaklaşık iki hafta sonra İtalya'ya gidiyoruz, Roma'ya. Oradan da Floransa'ya geçeceğiz. İtalya'da Roma sokaklarında bir Vespa turumuz yok mu?
Var tabii ki de.
Var değil mi?
Yani Vespa ile şöyle bir İtalya turu yapmayı planlıyoruz. Orada da e, yerinde görelim. Sür ve çek.
Aynen, güzel güzel olacak, güzel olacak. Şimdi bir dolaşalım şöyle, ne var ne yok. Zaten kanalda sürmüştük, yer vermiştik. Şurada Supertech üç yüz G T S var. Bir bakalım ona yakından tekrardan. Tasarımı güzel aletler, tatlı aletler. Hiç fena değil. Gördüğünüz gibi kanalda bunu sürmüştük. Gidişi midişi fena değildi, güzeldi. Seviyorum tatlı motorlar. Yakışıyor be. Bir kadına daha çok yakışıyor ama sanki. Bak şeker şeker. O kadar iyi ki valla. <laughs> Bir tane alalım sana. Şart, sana bir Vespa şart, hep söylüyorum.
Değil mi?
Sana bir Vespa şart.
Bir tane dursun en azından.
Bir şey diyeyim mi? Honda'dan bin kat daha da iyi oldu. O kadar iyi ki. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Burası ne? Aprilia'ya geldik. Aprilia hiç sürmedim. Bir bilgim yok. Sadece bir tane markasının modelini biliyorum. T N R'ye çok benziyor. O da bu. Aynen. Pardon. Tuareg modeli gerçekten bence T N R'den epey bir kopya çekilmiş. Arka selinin gidişatı, egzozun konumlanması zaten. Ön taraf da aynı şekilde T N R ile bayağı benzer bir yapıya sahip. Hissiyat nasıl bilmiyorum, yorum yapamayacağım. Umarım bir gün sürme fırsatı yaşarsak, bulursak süreriz. Biraz daha devam edeceğim içerilere doğru. Ne var ne yok bakalım. Burada bir tane Racing modelimiz var. Yani çok bir bilgim yok, o yüzden yorum yapamayacağım. Araştırmadığım, sürmediğim bir marka. O yüzden size yanlış bilgi vermeyeyim ama heh, bir anda Suzuki'ye mi geçtik?
Gel bak burada ne var.
Ne var?
Seversin.
Oo, üçüncü nesil Hayabusa mı?
Sever.
Aynen.
Arkadaşlar Hayabusa kanalı şahlandıran bir videoydu. Güzel bir videoydu Hayabusa. Heyecanlı bir videoydu. Burada yeni modellerine şahit oluyoruz. Değişik aletler, fiziğe aykırı aletler. Fiziğe aykırı aletler. Şu motosiklet şu anda G S X bin değil mi bu? Aynen. Benim şu anda biraz ilgi odağım. Fena değil. Gerçekten merak ettiğim bir makine. Sürmek isterdim. Tasarımı bence çok hoş. Aynısında bir şeyler olmuş bunun ama. Şöyle kalsın. Aynen daha iyi. Yakışıklı bence, çok yakışıklı. Devam ettiğimizde burada V-Strom'lar var. Benim çok ilgimi çekmeyen modeller. Burada yeni bir şey var galiba. Instagram'dan açıklamıştı Suzuki. V-Strom D E modeli. Aynen bu yeni. Heybetli duruyor. Tasarım evet evet güzel duruyor, fena değil. Bu sefer Suzuki'nin bu tasarımını beğendim. Evet arkadaşlar, Türkiye'ye yeni gelen bir modeli şu anda size gösteriyoruz. Ufak bir bilgi alırsak seksen üç beygir, yetmiş sekiz Newton metre torku var.
seksen üç beygir, yetmiş sekiz Newton metre torka sahip. Ön arka e, amortisörler Kayaba'nın amortisörleri.
Aynen.
Önde Nissin, arkada Nissin fren kullanılıyor.
Çok güzel.
Yaklaşık aynen çift disk.
Çift disk var önde. Güzel.
Yaklaşık e, sekiz yüz C C Dodge motora sahip. Yani yedi yüz seksen üç C C Dodge motora sahip.
Süper. Quick shifter var mı?
Var. Hem aşağıya aynen up down.
Up down. Çok iyi. Güzel bir özellik.
Evet.
Kaydırmalı debriyaj fren.
Var.
Süper. Dolu makine.
Tabii.
Şey.
Quick shifter, traction control var.
Traction arkadaşlar makine bayağı dolu anlayacağınız. Yeni gelmiş Türkiye'ye. Umarım bir gün sürebiliriz. Test edebiliriz yolda. Kabiliyetine bakarız. Bence gayet şık duruyor. Beğendiniz mi? Ya bu da buna da kötü deme ya. Gel. Ne bir yine ama var abi, söyle.
Abi gel şu motorun bir ön tarafına bak.
Abi böyle olmaz, sen linç yiyeceksin bak.
Ya kanka şimdi şu...
Böyle olmaz.
Oğlum sen fena li.
Hiçbir şey beğenmiyor abi.
Bak bu neye benziyor? Andrew Tate var ya, kel adam Instagram'da. Senin Bugatti'nin renk var ya. <laughs> Her şeye bok atıyorsun. Senin motorun ne renk? Ona benziyor. Sana yakışıyor, her motor yakışıyor. Eyvallah, nasılsın? İyi abi, geziyorum, bakıyorum ne var ne yok. Sağ olasın. Var mı isteğin? Gö Anlaştık.
Daha çok video çek.
Sizin desteğiniz sayesinde olacak. Görüşürüz. Hadi eyvallah, sağ ol. Şu an fuarda bir tane V set onlu bir arkadaş bulduk. Benim yüzümden mi aldın abi?
Evet, senin yüzünden aldım.
Niye, kanına mı girdim senin?
Kanıma girdi. Çok memnunum.
Valla.
Aynen.
Güzel cihaz değil mi?
Çok güzel cihaz.
Gerçekten fena gitmiyor mu?
Freeze cut, freeze up, straight dropping the chills. I'm talking taking over pieces and shares. A bomb race sky high. Check the movement is here, yeah, yeah. It's one.
Gerçekten fena gidiyor. Yalnız batarya biraz daha iyileştirilebilir.
Öyle mi?
Aynen.
Ama bunun bir iki bataryası var. Bir Çin, bir orijinal var ya.
Evet, bu Çin olanı. L G değil, evet.
Ha Çin. L G'si gay gayet iyi gerçekten.
Aynen. Senin yüzünden Dualtron aldım ama.
Ne aldı?
<laughs> Dualtron.
Vallahi ne?
Thunder'daki şu as, asker e, jandarmaların oradan doksanlı geçiş var ya.
<laughs> Ha, o video yüzünden mi?
O video yüzünden.
İnanılmaz.
Everything, yeah. I need, uh, I need everything. I need all of everything, yeah. You a simp, you ain't in my lane. You a lame, bitch, get out my way, out my way, out my way, out my way.
Oh, şöyle bir rahatlayalım.
Out my way, out my way.
Alet çok güzel. Ee, ekstra otuz amper daha batarya yaptırdım. Çanta yanımda olmadığı için almadım onu. elli amper normalde.
Ha, anladım.
yirmi amper değil. O sonradan custom bir parça.
Şu olay. Ha, ışık.
Evet. Aydınlatması güzel oluyor.
Keyifli ya. Minnesota'nın yeri bende ayrı. Alaçatı videosunu hatırlıyorsundur.
Gerçekten çok iyi ama evet, hatta şey Instagram'dan falan da yazmıştım ben sana ama dampersiz kullanmasınlar.
Yani damper biraz daha iyileştiriyor sürüş tabii ki.
Bayağı iyileştiriyor.
O zaman fotoğraf çekiliyoruz. Hadi. Foto foto sonra fuarı gezmeye devam. Evet arkadaşlar, dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Saçların güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Birazcık enerji düştü. Ben yorulmaya başladım yavaş yavaş. Voge'deyiz. Voge diye okunuyor herhalde. Ben Voge demek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bu motorların tasarımı gerçekten dikkat çekici, güzel, keyifli. Keyifli ama yani tercih edilmiyor. Neden tercih edilmiyor? Neden bilinmiyor? Belki zamanla artacak, belki zamanla tercih edilecek. Hatta bir tane yeni cross'umsu bak. Şurada bir modeli var bak. Gelin göstereyim size. Mesela çok güzel. C R F iki yüz elli L gibi aynı. Bak. Alete bak. Gayet iyi. Gayet güzel. Bayağı yüksek. Kalıplı duruyor. Güzel makine. Ama işte yollarda ne kadar göreceğiz? Önemli bir olan detay o. Önemli olan o. Tasarımları başarılı yoksa hiçbir sıkıntı yok tasarımlarında. Devam ediyorum gezmeye. Gördüğünüz gibi tarz konusunda başarılılar. Göze hitap ediyor. Gayet iyi. Ama güven konusu kafa karıştırıcı. Alırsam ne kadar kullanırım? Parça gerekirse ne olur? Yedek parça servis kısmı nasıl? Bunlar hep kafa kurcalayan sorular. Baksana egzoza falan ya. Güzel yani. yüz seksen beş diyor. dört yüz yetmiş bir C C, kırk altı beygir. yüz seksen, yüz doksan sekiz kilo ağırmış bayağı. dört yüzlük bir motorun yüz doksan sekiz kilo olması inanılmaz. Ağırlık yüksüz yazmışlar. yüz seksen beş bin lira verir misin? Vermez misin? Fuarı gezdik, keyifliydi. Gayet keyif aldık. Fena değildi.
Ben çok keyif aldım, çok eğlendim.
Bayağı iyiydi.
Güzel bir cumartesiydi. Trafiği saymazsak her şey yolundaydı.
Evet.
Şu an nasıl eve döneceğiz onu bilmiyorum ama.
<laughs>
Dönmeyeceğiz, burada bekleyeceğiz, takılacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bayağı tanıdığa denk geldik. Gayet mutlu oldum, mest oldum gerçekten.
Güzeldi.
Evet, senin için keyifliydi.
Sen de kardeşim teşekkür ederim. Destek oldun bize.
Ben teşekkür ederim abi. Ne demek.
Eğlendirdin, video renk kattın. Senin ilk fuar mı?
İlk fuar gerçekten <laughs> acıyım bana.
<laughs>
Olur olur.
Çocuk gibi ondan ona ondan ona atladım gerçekten. Güzeldi ama benim için çok keyifli.
Güzeldi. Seneye görüşürüz mü diyoruz?
Görüşürüz.
Seneye görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs>